Ancak yayının başına da sizlere söylemiştik. Bugün günlerden dört Şubat iki bin yirmi iki ve e, Dünya Kanser Günü. Her yıl dört Şubat Dünya Kanser Günü'nde Uluslararası Kanser Kontrol Örgütü ve ortak kuruluşların birlikte yürüttüğü milyonlarca ölüme neden olan ve pek çoğu önlenebilir olan bir hastalığa karşı toplumsal bilinci arttırmak için tüm dünyada kampanyalar düzenlenmeye başladı. Ve şu anda yayınımıza bir konuk alacağız. Türk Kanser Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Burak Duruman ve sözü ona bırakıp ondan detaylı bilgileri alacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Çok önemli.
Efendim sizden dinlesek dört Şubat Dünya Kanser Günü. Kanser Günü ne zaman e, başladı? Bize detaylı bilgi verseniz.
Efendim, dört Şubat Kanser Günü olarak şey yapıyoruz ama tabii devamlı biz bunları takip etmemiz ve bu farkındalıkları yaratmamız lazım. Kanserden geç kalmayıp bunların gerekli yaşlara göre taramalarını yaparak çok daha travmasız zamanlar geçirebiliriz. Erken teşhis hayat kurtarıyor. Bu çok çok önemli bu zamanda bu taramaların yapılması. Türk Kanser Derneği'ni arayarak bütün e, halkımıza ücretsiz taramalar yapıyoruz. Bir telefonun ucundayız ve mümkün olduğu kadar da bu taramalarımızı e, halkımızın e, halkımıza kolay olabilecek şekillere çeviriyoruz. En yakın sağlık kurumlarında bu işlemleri yapıyoruz. Bu Türkiye'nin her yerinde olabilir. Mardin'de de olabilirsiniz, Konya'da da, İstanbul'da da. Bu şekilde bu taramalarda e, hızımızı arttırmak istiyoruz.
Peki toplumsal bilinci oluşturmak için böyle bir e, gün artık kutlamaya ve hatırlamaya başladık. Peki en önemli nokta nedir? Biz sürekli zaten sizlerden duyuyoruz erken teşhis ve erken tanının önemini. Peki bir de sizden dinlesek, vatandaşlarımız e, sürekli bir risk altında aslına bakarsanız ve ihmalden dolayı çoğumuz geç kalıyoruz tedaviye. Bunun için nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Günlük hayatımızda neler yapmalıyız?
Tabii, e, vallahi şimdi özellikle e, maruz kaldığımız şeyler e, bizi kanser yapıyor. Yani kanser normal bir hücrenin yedi on iki sene boyunca genetik bir durum yok ise bunların kanser hücrelerine dönüşmesi. Demek ki günlük neye maruz kaldıklarımız çok önemli. Bazılarını kontrol edebiliyoruz. Yani yemeklerimizi edebiliriz. Gelirim şimdi oraya. Ama mesela soluduğumuz havayı e, yapamıyoruz. Onun için en azından e, kontrol edebildiklerimiz konularında e, daha duyarlı olmalıyız. Yani yediğimiz, içtiğimiz, günlük yaptığımız için, her gün maruz kaldığımız için buradaki sağlıklı yemeğe dikkat göstermeliyiz. Akdeniz mutfağı dediğimiz yeşilliklerle beslenmeye çok dikkat göstermeliyiz. Spor çok önemli. Yani beş bin adım diye bir şey diyoruz ama bu insan olmanın minimum gereksinimi. Onun için eğer reçeteyle yazılabilse e, esasında e, yürüyün diye yazmak istiyoruz. Mümkün olduğu kadar hareket etmemiz lazım. Tütünden, alkolden uzak kalmamız lazım. Besinlerimize dikkat etmemiz lazım. Şu anda çok büyük bir tehlike olan, esasında melanoma olarak adlandırdığımız, halk dilinde ben kanseri olarak bilinen bu çok e, hızlı ve çok yüksek miktarlarda geliyor. Onun için güneşten korunmayı e, daha iyi öğrenmemiz gerekecek. Onun için e, ama en önemlisi taramalar. Şu aşamada taramalarda erken evrede yakaladığımız bütün e, kanser hastalıklarını e, çok daha travmasız atlatabiliyoruz.
Evet, erken tanı çok önemli bir nokta sizlerin dediği gibi ve belirttiğiniz en önemli şeylerden birisi aslında düzenli bir şekilde sağlıklı spor yapıp yememize içmemize dikkat etmemizdi. E, malum yaklaşık iki yıldır da pandemi e, pandemiyle birlikte yaşamaya başladık ve pandemi hayatımızı oldukça etkiledi. Peki bu döneme baktığımız zaman e, hastaneye gelen e, erken tanı için yoğunluk oluşuyor mu yoksa yoğunluklar azaldı mı? Vatandaşlar çünkü malum sokağa bile çıkmakta zorluk çekiyordu e, koronaya yakalanmaktan dolayı. Peki şimdi e, hastalık sürecinde vatandaşlar ne sıklıkla geliyor?
Şimdi biraz sesiniz çok az geliyor, onun için duymakta zorlanıyorum ama pandemi dönemi e, çok e, özel bir dönem olarak geçti. Sanki koronadan başka bir hastalık yokmuş denecek kadar e, esasında bazı şeyleri unuttuk.
Evet.
E, iki tane problem oldu. Bir tanesi pandemiden dolayı hastanelerdeki problemler, insanların tedavileri e, aksadı. Bu çok e, vahim neticeler verdi. Bir ikincisi de tabii insanlar sokağa çıkamadıkları için taramalardan da uzaklaştılar.
Hı hı.
Ve katlana katlana maalesef bu sene e, kanser vakalarındaki vefat oranları artıyor. Esasında e, böyle olmaması gerekiyordu. Onun için her gelişmiş top, toplumlar gibi ilk önce bir bireyleri de düşünerek bir vatandaşlık görevi gibi e, aşımızı da olmamız lazım. E, özellikle kanser e, hastalarımızın tabii doktorlarıyla konuşarak muhakkak COVID aşılarının olması lazım. Çünkü bu e, kanser artık kronik bir hastalık haline de e, geldi. Onun için kanserden de korkmayacağız ama aşılarımızı vesairelerimizi olup daha büyük e, travmalara neden e, vermemeye çalışacağız.
Hı hı. Peki bir diğer yandan da aslında birçok kanser de kendisini belli ediyor. Hatta örnek vermek gerekirse meme kanseri için doktorlar kadınların kendilerinin evde kontrol ederek kistin oluşup oluşmayacağını söylüyor. Peki bizler herhangi bir kanser riski taşıdığımızı nasıl anlayabiliriz? Yani vücudumuz bize ne gibi tepkimeler ortaya koyarak gösteriyor?
Tabii. Şimdi şöyle diyeyim, e, bir, bir, bir hanımın, e, şimdi şöyle diyoruz, ilk önce korkmayın, dokunun, kendi vücudunuzu bilin. Buradaki amaç e, bir kitlenin e, olup bir kanser hücresinin orada geliş, gelişmemesini anlamak değil, onu anlayamaz zaten. Ama şudur önemli olan.
Bir anda sertleşmesi, yumuşaması, süt gelmesi, belirli akıntılar gelmesi, şunlar bunlar farkında olun diyoruz. Yoksa hiçbir insan e, eline dokunarak ufacık bir kanser e, şey dokusunu orada anlayamaz. Zaten elinize çok büyük gelmişse e, zaten o başka evrelere atlamış durumdadır. Onun için muhakkak dokunun. Dokunun derken içerinde bir şeyler arayarak dokunmayın. Vücudunuzun her yeriyle ilgili e, vücudunuzu tanıyın. Özellikle ben konusu. Mesela arkanızda, başınızda e, ki e, olan benlerinizi göremiyorsunuz. Onun için bunları da mesela e, eşinizden e, vesaire arkadaşlarınızdan rica etmeniz lazım ki bakılsın bunlar. Onun için meme kanserinde de çok önemli hanımların kendilerine dokunmaları, kendi vücutlarını bilmeleri çok önemli. Onun için bunu bilirseniz farkındalığınız da zaten daha fazla olacaktır. E, ona göre de e, bakış açınız da buna göre oluyor. Onun için önemli tabii, dokunmak lazım.
Peki, Peki Burak Bey, benlere dikkat çektiniz ve Antalya neredeyse dört mevsim boyunca güneş ışığına maruz kalıyoruz ve bizler de aslında baktığımız zaman hem ben hem de e, güneş lekeleri oldukça fazla. Bu noktada biz hangi benin bizim için tehlike arz ettiğini nasıl anlayacağız ya da vatandaşlar bu konuda ne yapması gerekiyor?
Tabii. E, e, valla Antalya'da tabii pandemiden evvel e, büyük kampanyalar yaptık. E, güneş kremlerinin nelerinin sürülmesi gerektiğini, hangi saatlerde güneşin bize faydalı olduğu, çünkü güneşin de faydalı olduğu zamanlar var. Ne şekilde e, tatilimizde vesairede e, dolaşmalıyız. Bunların hepsini Antalya'da da uzun uzun üç dört sene önce verdik. İnşallah bu yaz tekrar olacağız. Bunların saatleri var. O saatler arasında, yani saat on bir ile on iki arasında evet biraz güneşe çıkabilirsiniz ama on ikiden sonra güneşe çıkmak oldukça riskli. Buna göre kremler, şapkalar, hatta gözlükler e, bu konuda çok önemli. E, bu melanoma yakalanan çoğu insan kendinde şunlara da bakması lazım. Bu riski taşıyan insanların. Çünkü bunun erken teşhisi şöyle böyle yok. Doğuşunuzdan bu benler oluyor veya sonradan oluşuyor. Bunları takip etmek lazım. Ama beyaz tenli iseniz, çilli iseniz, kızıl saçlarınız daha çok var ise e, daha çok dikkatli olmamız lazım. Bundan korkacağız diye bir şey yok. Ama olabilecek benlerimizi gösterip bunları aldırmak vesaire gibi kontrol altında tutmamız gerekecek. Antalya önemli çünkü bu konuda.
Sürekli olarak kontrolü elden bırakmamamız gerekiyor diyorsunuz.
Evet.
Peki şunu hemen sizlere sormak istiyorum. Malum iki yıldır koronavirüsle e, yaşıyoruz ve sürekli artık iki yıldır maske takıyoruz ve maske de aslında cildimize birçok zarar veriyor ve e, bununla birlikte de işte döküntüler, kızarıklıklar meydana gelebiliyor. Bununla ilgili e, acaba kanser olma e, şeyi Tanısı olabilir mi? Yani şimdi vatandaşlarımıza uyarılarda bulunuyoruz, cildimizi kontrol altında tutalım diye ama maske...
E, tabii anladım. E, anladım. E, o zaman bütün doktorlarımız kanser olacak. Hepsi ölecek, doktorsuz kalacağız gibi bir şey çıkarayım size böyle halk diliyle böyle bakılırsa. Böyle bir şey yok. Lütfen inanmayınız böyle şeylere. Evet, zorlu bir zamandır. Evet, biz çok maske takıyoruz. Sizlerden daha çok takıyoruz sağlıkçılar olarak. Evet, zorlukları vesaireleri var ama gözlük takmanın da zorluğu var işte görebilmek için e, vesaire gibi. Bunların evet zaman zaman vücudumuzda terlemelerden dolayı sivilceler, sihirler bir şeyler yapabilir. Ama koruma yöntemimiz başka yok. Onun için maskeyi elden bırakmayalım. Kanser vesaire yapmaz. Çok takılan uygunsuz maskeler, plastikten yapılmıştır, ondan yapılmıştır, bundan yapılmıştır. Evet, onun için merdiven altı şeylere de girmemek lazım. Onun için aman tedbiri bırakmayalım. Kimse maskeden kanser olmaz. Ee, yani bunu öyle düşünen insanların çoğu mesela sigara içip bu soruyu soranlar oluyor bana. Hani sigaradan korkmuyorsun, maskeden mi korkuyorsun ee, diyorum. Onun için bütün tedbirleri e, elden bırakmayalım.
Evet, bir diğer yandan da aslında maskelerin plastik olmasına değindiniz ve hayatımızın artık neredeyse her alanında plastik var. Ve uzmanlar da hatta birçok madde ve plastik için de kanserojen madde içerdiği için tehlike oluşturduğunu arz ediyor. Ve, ve, ve biz aslında siz de az evvel bahsettiniz, gündelik hayatımızda dikkat edip sağlıklı bir şekilde beslenip e, dikkat etmemiz gerekiyor.
Doğru.
Ancak ne yazık ki e, istemsiz olarak hepimiz plastik ürünler kullanıyoruz veya işte birçok zararlı maddelerle sürekli gün içerisinde birlikte oluyoruz. Bununla ilgili neler yapmak gerekiyor? Dikkat etme konusunda bizlere birazcık uyarılarda bulunsanız.
Bilinçli tüketiciler olmamız gerekiyor. Ee, yani ne aldığımız, neyi verdiğimizi artık hepimiz biliyoruz. Ee, bu plastik ve merdiven altı olabilecek üretilen olaylardan mümkün olduğu kadar e, kaçmamız lazım. Ee, bu tabii gıdalarımızda da aynı şey. Ee, yani işlenmiş gıdalar, e, fast food dediğimiz hızlı yiyecekler, e, işte aldığımız, kullandığımız e, malzemelerdeki teflonumuzdan yemeğimize kadar yaptığımız malzemeler, bunların hepsini e, daha bilinçli olarak tüketmemiz e, lazım. Esasında teknolojiyi e, takip ederek çok fazla ürün değiştiriyoruz. Ama biraz belki de bu pahalılık, e, hayat şartları birazcık daha e, annelerimizin bize öğrettiği türde yemek yapmak, saklamak vesairelerle işi daha da şey yapabiliriz, e, esasında kolaylaştırabiliriz. Çünkü zamanında bundan kırk sene elli sene önce buzdolabı bile yoktu evlerimizde neredeyse. Ee, onun için e, çok teknolojiyi takip edeceğiz diye de devamlı e, daha kolay belki bazı şeyler ama biraz daha zoru seçerek e, daha sağlıklı yaşayabiliriz.
Yani diyorsunuz ki mutlaka tedbiri elden bırakmamak gerekiyor.
Ama evet.
Ee, Peki bir de şunu merak ediyorum aslına bakarsanız, her geçen gün teknoloji hızla gelişiyor ve bu en çok aslında sağlık açısından bizlerin işine yarıyor ve şu anda e, kanserde de tedavi süreci çok önemli çünkü hasta uzun bir tedavi sürecinden geçiyor. Bununla ilgili son gelişmeler nelerdir? E, ne aşamaya geldik? E, malum siz daha iyi biliyorsunuz, Akdeniz Üniversitesi Hastanesi bu konuda oldukça iyi bir aşama kaydetti hatta. Sizlerden dinlesek birazcık.
Şimdi e, tabii bilim çok gelişti. Hele bu, bu zamanlarda, hele şu aralar tamamen gelişti. E, Türkiye'mizde alet edevat olarak hiçbir sıkıntı yok. Bugün gelişmiş ülkelerde ne varsa hatta fazlasıyla e, bizde var. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bu güzel şey haberler daha ileri tetkiklere götürüyor. Daha kolay saptayabiliyoruz. E, daha kolay tedavi etme yöntemleri çıkıyor. Ama gene de ne olursa olsun bu aletlerin olması bizim için iyi ama erken bu aletlere girer, bakar, yaparsak e, bunlar bizim için daha hayırlı neticeler e, verecek. Bizim Türkiye'de alet, edevat, hastane konusunda hiçbir eksiğimiz yok. İnanın e, çok büyük devletler, e, hükümetler gibiyiz. Ancak bir problemimiz var. Buradaki problemimiz onkolog sayımızda. Yani New York'ta bir tane hastanede on altı bin onkolog çalışırken bütün Türkiye Cumhuriyeti'nde sekiz yüz adet insanız. Şimdi ne kadar aletiniz, edevatınız olsa kanser hastalığı başka hastalıklara benzemez. Çoklu doktorun çalışması multidisipliner bir hastalıktır bakılması gereken yöntem. Onun için daha çok doktorumuzun olması lazım. Tabii insanlar zorla doktor yapılamazlar, onkolog yapılamazlar ama halkımızın şunu da bilmesi lazım. Az doktoruz. Alet edevatı olması çok önemli değil. Az, az insan olduğu için erken teşhis daha da önemli Türkiye için. Ama e, bilim gelişiyor. Bakın e, ölüm yaşları, vefat yaşları da çok e, artık seksen yaşına gelenlere hala gençsin bile diyebildiğimiz şeyler var. seksenler, yüzler, yüz yirmilere gidiyor. Ama burada teknolojinin getirdiği nimetleri zamanında kullanmazsak evet bizi uzun yaşatabilirler belki bunlarla, fakat kalitesiz ve yaşadığımızda pişman yaşar halde oluruz. Onun için en önemlisi zamanında bazı şeyleri yapıp kaliteli yaşamak. Onun için e, hep taramalarınızı e, ihmal etmeyin. Hayatta her şey bekleyebilir ama sağlığımız asla bekleyemez diyoruz. Bu konuda imkanı kısıtlı vatandaşlarımız Türk Kanser Derneği kamu statüsünde kurulmuştur. bin dokuz yüz altmış dört senesinde kurulmuştur. E, bize başvurabilirler.
Evet, bütün uzmanların ve sizlerin de aslında altını sürekli çizdiği nokta erken tanı. Çünkü gerçekten hayati önem taşıyor.
Evet.
Ee, peki şimdi yaşlara değindiniz az evvel. Ben de merak ettim açıkçası. Ee, kansere yakalanma yaşı ne durumda? Daha mı artık erken yaştaki vatandaşlarımız, insanlar kansere yakalanıyor?
Ee, daha erken e, yaşta yakalanıyor diye bir durumumuz yok ama Türkiye genelinde şöyle bakarsak e, çok genç bir nüfus olduk. yüzde elli beş yirmi beş yaşın altında. Bunlar da hemen bir şey göstermez ama sağlıksız e, beslenir, sağlıksız hareket eder isek, e, şimdi bunlar genç, bunların on on beş sene sonra çığ gibi üç misli, beş misliyle kanser vakalarıyla e, maalesef karşılaşabiliriz. E, gençler e, mesela lösemi, yani çocuk kanserleri e, maalesef e, bütün dünyada e, olduğu gibi hiç olmasın, çocuklarımıza bir şey olmasın ama bunlar binde bir buçuğu, yüzde bir buçuğu geçmez Türkiye'de de. Yani lösemi olan çocuğumuz e, herhalde senede üç yüz dört yüzü e, geçmiyordur. Onun için çocuk ve, ve bunların da yüzde yüz neredeyse tedavisi var zaten. Onun için çocuk kanserlerimiz Türkiye'de şükürler olsun daha az. Ama düzgün çocuklarımızı yetiştirmezsek, onlara düzgün e, kendilerine bak, spor yapmayı, beslenmeyi, uyumayı, uyumak çok çok en önemlisi. E, bunları doğru düzgün e, öğretemezsek iyi nesiller yetiştiremeyebiliriz.
Hı hı. Peki çok teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı. Son olarak sizlerin söylemek istediği bir şeyler varsa onları da alalım.
Antalya'dasınız. Şöyle bir şey söyleyeyim size. E, şu anda böyle arkada da e, gördüğünüz bu bina Mucize Evi. Çok önemli bir konu var. Eğer bugün kanser teşhisi konursa Anadolu'daki vatandaşlarımıza İstanbul'a veya büyük şehirlere sevk ediliyorlar. Bu sevk edildikleri zaman e, kanser yatalak bir hastalık olmadığı için e, kemoterapilerinden, radyoterapiden sonra evlerine gönderiliyorlar. Fakat kalacak yerleri olmadığı için maalesef otobüs duraklarında birçok e, hijyen koşulsuz kötü yerlerde kalıyorlar ve bağışıklık sistemleri kötü olduğu için yapılan müdahaleler bir işe yaramıyor. Onun için böyle bir mucize e, açtık. Burada elli kişi kalabiliyor, yiyorlar, içiyorlar, kalıyorlar. Her birinin odası e, ve yanlarında kalabilecek e, arkadaşlarıyla beraber de gelme imkanı, çocuklarıyla da gelme imkanı sunuyoruz. Bu merkezimizde diyetisyenleri, psikologları, e, her şeyleri, hobi odaları vesaireleri de var. Antalyalı vatandaşlarımıza da sizin vasıtanızla bunu duyurmak istiyorum. İstanbul'a imkanı kısıtlı sevk olan biri olursa kapılarımız bütün Türkiye olduğu gibi Antalya'daki vatandaşlarımızı da e, burada misafir etmekten şeref duyarız.
Peki çok teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı. Bizler de sizlerin aracılığıyla duyurmuş olalım buradan izleyicilerimize.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler. Efendim Türk Kanser Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Burak Duruman bizlerleydi ve en önemli aslında söylediği sözlerden iki şey: sağlıklı beslenip spor yapmamız ve bir diğer yandan da vücudumuzda herhangi bir kitle veya e, farklı bir şey gördüğümüz zaman direkt uzmana kavu-, e, uzmana giderek bir göstermek. Çünkü erken tanı gerçekten çok önemli ve hayati önem taşıyor diyelim ve bir kez daha hatırlatmış bulunalım ve Dünya Kanser Günü ilk kez iki bin beş yılında Uluslararası Kanser Kontrol Örgütü tarafından düzenle-, düzenlenmiştir. Aynı yıl ülkemizde de Türk Kanser Araştırma ve Savaş Kurumu Derneği tarafından başlatılmış, dünyada ve ülkemizde kanser konusundaki en büyük kampanyalardan biri olmuştur. Kansere karşı artık her zamankinden daha uyumlu ve koordineli bir mücadele ihtiyaç vardır diyelim ve bizler de bir kez daha buradan tüm izleyicilerimize hatırlatmış bulunalım. Efendim,